Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Pro League Soccer'da Süper Lig takımlarının dört büyüklerin formalarını yaptım. Sizlere de göstereceğim. Sonra açıklamadaki linkten e, indirip siz de oyuna aktarabilirsiniz. Zaten göstereceğim nasıl yapacağınızı videonun sonunda. Evet, burada girelim. Sıra sıra bakalım. Ee, ilk önce Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ın sadece ev sahibi formasını yapabildim. Böyle oldu. Bence güzel. Formayı da beğendim bu arada kendisini. Beşiktaş güzel bir tasarım yapmış. Aslında sponsorun kendi logosu formaya yakışmış. Ryan sponsoru. Yani güzel olmuş bu forma. Oyunda da güzel durduğunu düşünüyorum. Neyse. Hmm. Trabzon'a gelelim. Trabzon'un iki forması da bulunuyor. Beşiktaş'ı da yapacağım yakın bir zamanda. Evet. Gördüğünüz üzere. Forma böyle. Bu da deplasman forması. Deplasman forması da güzel. Kaleci formalarını yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü kaleci formalarını uğraşmak istemiyorum. Zaten çok da oyunda gözükmüyor. Dikkat de edilmiyor. O yüzden yapmayacağım. Ama deplasman formalarını yapacağım. Ee, Fenerbahçe'ye bakalım. Evet, Fenerbahçe'ninki aralarında en iyilerinden biri. Baya güzel forma. Baya güzel durdu.
Evet, burada deplasman forması bulunuyor arkadaşlar. Yani böyle. Ee, son olarak da Galatasaray'a bakalım. Sonra bir maç atarız. Sonra da nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yani normalde çoğu kişi biliyor da bilmeyenler çıkıyor, soruyorlar. Ondan dolayı yapacağım. Galatasaray'ın da deplasman formasını yapacağım. Ev sahibi forması. Ben bayağı beğendim Galatasaray'ın ev sahibi formasını. Ama pek beğenmedi başkaları. Ben çok beğendim. Şu yaka detayı inanılmaz olmuş. Çok beğendim. Yani çok güzel ya. Ben formayı çok beğendim. Trabzon'un şu anki formasından daha iyi. Bence Galatasaray'ınki. Bayağı güzel. Ama Fener'le bilmiyorum. Fener'le daha mı iyi, daha mı kötü? Ama Galatasaray'ınki de bayağı iyi oldu. Deplasman formasını da yakında yapacağım. Neyse atalım bir maç. Ben Galatasaray olacağım. Ya da Fener mi olsam? Tamam, ben Fener olacağım. Galatasaray'da rakibim olsun. Ee, şimdi transferler eklenmedi. Oyun kendi kendine transferleri ekliyor. O yüzden bekleyeceğiz. Transferleri eklediği zaman. Ozan, Ozan yok. Ozan çıkartmalar lazım. Hmm, Luis Gustavo'da. Serdar Dursun'u koyalım. Arda Güler nerede? Arda Güler olmazsa olmaz. En sevdiğim oyunculardan biri. İrfan Can'ı buraya. İrfan Can burada dursun. Sağ açık Enner Valencia.
Lütfen böyle olur değil mi? Mesut Özil de Başakşehir'e gidecek. Daha yani güncelleme olması lazım. Neyse. Evet, maça başlayalım. Bu arada oyuncuların görünüşü de değişmiş. Yani oyuncuları daha uzun boylu. Daha önceden bebek gibi, oyuncak bebek gibi görünüyorlardı. Şimdi uzun boylu yaptılar. Daha vücutlarını gerçekçi yapmaya çalışmışlar. Ya oyun çok şey bir oyun değil ama eğlendiriyor insanı. Güzel bir oyun. Sarıyordu ama. Enner Valencia, Serdar Dursun, Serdar, ah be, Mertens, Dries Mertens, İrfan Can, Aga, Çıkıldao, Zalai, Serdar, Rossi bıraktı. Dimitris Pelkas, Arda Güler, Arda Güler'le bir çaksa kale. Arda Güler, Arda. Kalede kim var? Nay, Iñaki Pena. Aa, aga Kim Min-jae. Kim Min-jae de gitti. Da, bu, gitti mi bu arada? Yani gideceğini biliyordum da. Daha takımdan ayrıldı mı? Galiba ayrılmıştı. Öyle hatırlıyorum. Nereye gitmişti? Napoli mi? Evet, Napoli'ydi. O da çok yani Napoli'den başka yerlere gidebilir. Çok iyi bir oyuncuydu. O en iyi yani şey, çok iyi top kesiyor ya. Yani geçirmiyor sana. Ah. Vuramadım. İlk yarı bitti. Samatta yok mu la Samatta?
Valencia. Of, Serdar Dursun'a geldi. Serdar Dursun. Enner Valencia. Valencia. Valencia, Arda Güler. Hadi lan. Oha ya. Rossi. Rossi. Anam. O nasıl girmedi ya? Hadi oğlum. Yine olmadı. İrfan al bakalım onu. Aferin. İrfan'la Can'la bir gömelim şuradan. Allah'ım bir sal beni ya. Allah'ım. Kim Arda Güler, Serdar Dursun, Diego Rossi bıraktı. Neresi faul ya? İrfan al onu. Mertens tehlikeli. Arda Güler. Adamım gidiyor. Adamım gidiyor. Adamım gidiyor. Geç oradan oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yolla. Ay senin kafana tüküreyim Enner Valencia. Oğlum tam Noah atmış lan. Attila Szalai. Serdar. Enner Valencia. Valencia. Vereceğin pasa sokayım. Kim Kerem Aktürkoğlu. Dries Mertens yemeyelim yemeyelim. Kaleci Altay. Çok rahat aldı. Maç bitiyor. Novak. Bırak. Novak bırakacağın yere sokayım ya. Maç da bitiyor. Penaltı yapalım da. Aa, bunu değiştirmişler. Çok iyi. Hatlamamıştım ha. <laughs> İyi kurtulduk. Normalde kuş bakışı vuruyorduk penaltıyı böyle eskiden. Şimdi öyle değil. Şöyle bir Serdar Dursun. Direkt. Bir sol taraf hissettim. Ah.
Hadi Ener yemedi ya. Ne penyaymışsın be. Bulgar. Aferin Altay. Çok rahat. Hadi bakalım bir fake atacağım ona. <laughs> İşte bu. Hadi oğlum. Aga adam adam da bize hayırdır dedi ya. Yakın, yakın köşe atalım. Ah işte bu. Cicaldau. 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 Bunu atmamız lazım. İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can. Berkan Kutlu. Berkan Kutlu. Tut onu ya. Dimitris Pelkas. Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey. Kaçırdı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Nazım Sangar. Bak Sangar'ı kaçıracak. yüzde doksan dokuz. Aha kaçırmadı. Yeah. Oh be. Çok şükür. Oh, çok şükür yendik. Neyse arkadaşlar, şimdi size hayır reklamımız. Hı. Arkadaşlar şimdi size nasıl şey yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz. İlk böyle geliyor. Linkten bastığınızda. İlk böyle geliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Sonra burada ben buraya yazdım. Burada bütün takımların formaları var. Önceki sezondan var. Sonraki sezondan var. Büyük ihtimal şu anki sezonu alacaksınız. Buradan geliyorsunuz. Beşiktaş'ta deneyelim. Resmi yeni sekmede aç diyorsunuz. Yeni sekmede açıyorsunuz. Sonra buraya gelip şurada, şuradaki buton, nasıl göstereyim size?
Nasıl göstereceğim? Ee, benim kanal logomun üstündeki o kalem şeyi. Kalem logonun yanındaki şu. Ona basıyorsunuz ve o kendi kendine otomatikman kopyalıyor. Sonra oyuna giriyorsunuz. Geliyorsunuz. İstediğiniz o takım, yani hangi takım formasıysa, Beşiktaş'ınkini aldım ben. Geliyorsunuz buraya. Load kit diyor. Basıyorsunuz. Ondan sonra burada ister böyle basılı tutup yapıştır yapabilirsiniz. Ya da şurada çıkıyor. Basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve sonra formanız hazır. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Emeğe saygı olarak bir de abone olsanız çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.